Merhabalar, beşinci sınıf dördüncü ünite Teknoloji ve Yaşam ünitesinin konu başlıklarıyla karşınızdayız. Önce ünitemizin konu başlıkları diyoruz. Teknoloji ve toplum, doğru bilgiye nasıl ulaşırım, genel ağ yani interneti nasıl kullanmalıyım, bilim insanları ve ortak özellikleri, araştırma yapıyorum. Ünitemizin konu başlıkları bunlar. Bundan önceki konularımızın videosuna aşağıda açıklamalar bölümünden ya da yukarıdan ulaşabilirsiniz. Ünitemize başlıyoruz. Önce ünitemize ilgili temel kavramları isterseniz verelim. Bunlardan bir tanesi bilim. Bilim, evrenin ya da olayların bir bölümünü konu olarak seçen, yöntem olarak da deneyi kullanan mantıklı, düzenli, sistemli bilgilere bilim diyeceğiz. Peki teknoloji nedir? Sahip olduğumuz bilgi ve malzemeden bir araç gereç ortaya koymak demektir. Bunu da birazdan anlatacağız ayrıca. Bu arada bilim insanı çok kullanacağız bir kavram. E, bilim insanı da bilimsel bilgiye ulaşmak için çabayı sarf eden kişiye bilim insanı diyeceğiz. Medya var. İnsanlar arasındaki iletişimi sağlayan kitle iletişim araçlarına medya diyeceğiz. Radyo gibi, televizyon gibi, genel ağ yani internet, gazete, dergi gibi. Bir diğer kavramımız sanal ortam. Sanal ortam, gerçek olmayan internet ortamına biz sanal ortam diyeceğiz. Ve ünitemizin ilk başlığı gelsin o zaman: teknoloji ve toplum. Şimdi teknoloji ve toplum iç içe kavramlar oldu artık günümüzde ve insanlarda teknoloji bağımlılığı ortaya çıkmıştır. Ve süreç içerisindeki insanların daha çok sosyal hayattan kopuk ve ilişkilerden, sosyal ilişkilerden uzak bir hayatı tercih etmelerine neden olmuştur. İsterseniz önce teknolojinin olumlu yanlarını, sonra olumsuz yanlarına bakalım, sonra tekrar devam edeceğiz. Teknolojinin yararları da var, zararları da var değil mi? Biraz da bunları konuşalım. O zaman önce teknolojinin olumlu yanları diyelim. Bir defa her şeyden önce hayatımızı kolaylaştırıyor. Ulaşımı olumlu yönde etkiliyor. Hem daha hızlı hem daha rahat. Sağlık alanda, tıp alanda, eğitim alanda önemli gelişmeleri beraberinde getirmiştir. Bankacılık işlemleri için sanal ortamda işlemlerimizi yapabiliyoruz. Yani her para çekmek için bankaya gitmek ya da transferlerde bankaya gitmek zorunda kalmıyoruz. Buna da dikkat edelim. Tabii ki ev hanımlarına yönelik özellikle ev işlerinin kısa sürede bitirilmesini sağlamıştır. E, bulaşık makinesiyle, çamaşır makinesiyle ya da elektrik süpürgesi ile.
Şimdi teknolojinin olumlu yanları var dedik ama olumsuz yanları da var. Onlarla devam edelim isterseniz. Bir defa insanlar daha çok aletlerle, araç gereçlerle zaman geçirmeye başladı. Dolayısıyla aile içi iletişim, etkileşim zayıfladı. Yüz yüze etkileşim de zayıfladı. İnsanı yalnızlaştırdı, yani asosyalleştirdi. Teknolojinin en önemli sonucu bu olsa gerek. Bilgisayarın başında çok fazla kalmaktan dolayı gözlerimiz ya da bedenimiz olumsuz yönde etkilenebilmektedir. Cep telefonunu sürekli bir elde kullanmaktan dolayı buradaki kasların hareketsiz kalması sonucunda elde de çeşitli ağrılara neden olduğunu hatırlatalım. En önemli gelişmelerden bir tanesi tabii ki de küresel ısınmaya neden oluyor. Bitki ve hayvan türlerinin azalmasına, hatta yok olmasına neden olmaktadır. Gürültü nedenle e, gürültü ve hava kirliliğini beraberinde getirmektedir. Kısacası doğal çevreye zarar vermektedir. Teknolojinin olumlu ve olumsuz yanlarını bu şekilde özetleyebiliriz. Ünitemizin bir diğer konu başlığı doğru bilgiye nasıl ulaşırım? Şimdi doğru bilgi bizim zamanımızda, yani annenizin babanızın zamanında eski dönemlerde biz kütüphaneye giderdik, orada kitapları karıştırırdık, bilgimizi alırdık, not alırdık, sonra eve dönerdik. Ve bu bizim neredeyse yarım günümüzü alıyordu. Şimdi böyle mi? Çok şanslısınız. Niye? Çünkü evde bilgisayar ortamında hemen arama motoru Google'a yazıyorsunuz, bilgiye anında ulaşıyorsunuz ve çıktıyı alıyorsunuz. Yarım saat bile sürmüyor. Bizim yarım günümüz sizin yarım saatinizi alıyor. İşte günümüzde doğru bilgiye ulaşmada da bazı şeylere dikkat etmemiz lazım. Ve isterseniz onunla başlayalım hatta. Evet, doğru ve güvenilir bilgiye nasıl ulaşmalıyız? Böyle bir soruyla devam edelim mi? Bir, bir defa araştırma yaptığımız sitenin doğru ve güvenilir olması önemli. Özellikle eğer bu site resmi ise çok daha güvenilir bilgileri içeriyor olacak. Peki resmi olup olmadığını nereden anlayacağız? Eğer gov ile bitiyorsa ya da edu, yani eğitim anlamında gelen education sözcüğünün kısaltılmış haliyle bitiyorsa bu bilgiler güvenilirdir. w w w nokta m e b nokta gov nokta t r gibi. Bunlara dikkat edeceğiz. Tabii elde ettiğimiz bilgilerin diğer sitelerde de karşılaştırmasını yapalım. Doğru mu, yanlış mı diye ve yine bilgilerin güncel olup olmadığına da dikkat etmemiz lazım.
Ünitemizin üçüncü konu başlığı interneti nasıl kullanmalıyım? Bir defa interneti kullanırken dikkat etmemiz gereken bazı özellikler var. Şimdi bunları tek tek sıralıyoruz. bir. İnternette ulaştığımız her bilgi doğru olmayabilir. O nedenle farklı sitelerden de bunu teyit etmeli, desteklemeliyiz. Buna dikkat edelim çünkü asparagas dediğimiz yalan haber ya da yalan bilgi olabilir. iki. Şifremizi kimseyle paylaşmayalım. Şifre bizim özelimizdir. Buna dikkat edelim. Zamanı iyi kullanmalıyız ve internet başında, bilgisayar başında uzun süre kalmamaya dikkat edelim. Yine bilinen ve güvenilir sitelerden alışveriş yapmaya da dikkat edelim. Günümüzde bu pandemi süreci nedeniyle nasıl ki uzaktan eğitim yapıyorsak, özellikle bu süreçte uzaktan alışveriş dediğimiz mesafeli alışveriş de yoğunluk kazanmıştır diyoruz. Ama az önce dediğim gibi her siteden değil, güvenilir ve bilinen sitelerden alışveriş yapmaya dikkat edelim. İnternet kafelere mi gideceksiniz? Velinizin, anne babanızın haberi olmadan gitmemeliyiz. Niye? Bir, bir defa orada çok olumsuz durumlarla karşılaşabiliriz. İki, o bilgisayarda kullandığımız bilgileri bir başkası kullanabilir. O nedenle haberleri olmadan internet kafelere gitmeyelim. Her dosyayı da indirmeyelim çünkü o dosyalarda virüs olabilir. Nasıl ki günümüzde bu koronavirüs vücudumuza yayıldığında tahribat yapıyorsa, işte her dosyayı indirirsek virüs de barındırıyorsa bilgisayarımızı tarumar edecek. O nedenle dikkat etmemiz gerekir. Bir soruyla devam etmek istiyorum. Sanal ortamda kimlik hırsızlığı ve dolandırıcılıkla karşılaşmamak için nelere dikkat etmeliyiz? Şimdi bunları sıralayalım. Bir, bir defa en önemli şey şifredir. Şifremizi hazırlarken, oluştururken içinde büyük harf olsun, küçük harf olsun, noktalama işaretleri olsun, rakamlar olsun. Çünkü güçlü bir şifre, yani şifreniz ne kadar güçlüyse onun kırılması o kadar güç olur. Buna dikkat edelim. Şifremizi seçerken ardışık harflerden A, B, C, D, ardışık sayılardan bir, iki, üç gibi kullanmayalım. Ya da özel tarihleri de kullanmayalım. Mesela Beşiktaşlısınız, şifrenizde bin dokuz yüz üçü kullanmayın gibi, buna dikkat edelim. Şifrelerimizin tamamını tüm sosyal medya hesaplarında ya da e, banka alanlarında kullanmamaya da dikkat etmemiz gerektiğini unutmayalım. Yine sanal ortamda kişisel bilgilerimizi, işte doğum tarihimizi, Annemizin kızlık soyadı gibi bu bilgileri de kullanmamaya dikkat edelim. Ve ne olursa olsun ben polisim, ben savcıyım diyen kişilere ve benzeri tüm aramalara kişisel bilgilerimizi ve kredi kartı bilgilerimizi asla ama asla paylaşmamamız gerektiğini unutmayalım. Şimdi değil ama ileride kredi kartı kullandığınızda o kartı kaybettiğinizde de ilgili bankayı aramayı ve kartımızı iptal ettirmeyi de unutmayalım. Ünitemizin dördüncü konu başlığı bilim insanları ve ortak özellikleri. Burada iki önemli kavramla başlayalım. Biri buluş, diğeri icat. Daha önce var olan ama varlığından habersiz olduğumuz bir şeyin öğrenilmesine buluş diyoruz. Buluşu ortaya koyan kişiye de kaşif diyoruz. Örnek. Şimdi bilim insanlarından Newton bir gün elma ağacının altında dinlenirken kafasına bir elma düşüyor ve ondan sonra Newton diyor ki aa, yer çekimi varmış. Aslında vardı ama yeni öğrendik. İşte buluş böyle bir şeydir. Peki icat nedir? İcat özellikle bilim insanlarının çabaları, araştırmaları sonrası ortaya koydukları yepyeni bir şey. Yani daha önce yoktu. İşte biz buna icat diyoruz. İcadı ortaya koyan kişiye de mucit diyoruz. Örnek olarak para bir icat değil mi? Çünkü daha önce yoktu. Lidyalıların icat ettiği parayı bu anlamda örnek olarak verebiliriz. Bilim insanlarının özellikleri var değil mi? İşte bunları öğrenelim isterseniz. Bir defa bilim insanları meraklıdır, sorgulayıcıdır, beceriklidir, yaratıcıdır, çalışkandır, azimlidir, mücadelecidir, araştırmacıdır, kararlıdır, sabırlıdır, gözlemcidir, objektiftir, tabii ki kendine güvenendir. Bilim insanlarının özellikleri biz öğretmenlerin öğrencilere sınavlarda sorduğu vazgeçilmez konu başlığımızdır. Buna dikkat edelim. Bunlardan birkaç tanesini açıklamam gerekirse bir defa meraklıdır bilim insanları. Yani her şeyi araştırır, sorgular, bu niye böyle, şöyle olsaydı olmaz mıydı gibisinden. Bilim insanı kararlıdır. Asla pes etmiyor, sonuna kadar mücadele ediyor. Hani biz başarısız olduğunda hemen çekiliyoruz ya. Bilim insanı öyle değil işte. Defalarca uğraşıyor ve onun için her bir başarısızlık başarıya giden bir yol gibidir. O nedenle asla pes etmezler. Objektiftir. Yani ortaya koyduğu düşünceler A ülkesi B ülkesine göre, Ahmet'e Leyla'ya göre değil. Herkes için aynıdır. Tarafsız demektir objektif. Ve her şeyden önemlisi kendine güveniyor, gideceği yolu biliyor. İşte bilim insanlarının böyle özellikleri var.
Sizleri şimdi de birkaç bilim insanının yaptığı çalışmalarla baş başa bırakıyorum. Bakalım hangi bilim insanı hangi gelişmeyi ortaya koymuş? İzliyoruz. Bilim insanlarından ilki Newton. Özellikle fizik alanında çok önemli çalışmaları olan bir bilim insanıdır. Elma ağacının altında uzanırken kafasına bir elma düşer ve bunun yer çekimiyle bağlantılı olduğunu ortaya koyar. Böylece yer çekimi kanununu ortaya koymuştur. Bir diğer bilim insanı İbn Sina. İbn Sina henüz mikroskop yok iken küçük küçük canlıların yani mikropların hastalıklara neden olduğunu ortaya koymuştur ve kendini bilimsel çalışmalara adamıştır. Eserleri birçok Avrupa üniversitelerinde ders kitabı olarak okutulmuştur. Matematik, astronomi, fizik, kimya, tıp gibi birçok alanda eserler ortaya koymuştur. Sıradaki bilim insanı Edison, ama biz ona daha çok Edison diyoruz. Edison çok önemli çalışmalarda bulundu fizik alanında özellikle ve yaptığı çalışmalarla gerçekten hem gerçek hem mecaz anlamda bizi aydınlattı. Çünkü ampulü icat etmişti Edison. Sıradaki bilim insanı Bruno, evrende çok sayıda gezegen var demiştir. Bunun karşılığı olarak da ölümle cezalandırılmıştır. Ancak o ölüme gittiğinde bile şunu diyecektir: Ne gördüğüm hakikati gizlemekten hoşlanırım, ne de bunu açıkça ifade etmekten korkarım. İbn Haldun ise sosyoloji biliminin kurucusudur. Yani toplum bilimi. Aynı zamanda dönemin önemli tarihçilerindendir. Bir diğer bilim insanımız ise Gözde Durmuş. Lisede okurken genetiğe ilgi duymuş. Çevresindekiler kendisine bu alanı seçersen işsiz kalırsın demesine rağmen onları dinlememiş ve bilim macerasına atıldı. Gözde Durmuş üç liralık bir cihazla yalnızca bir damla kan kullanarak yirmi dakikada kanser teşhisi yapabilmenin önünü açmıştır. Albert Einstein çocukluğunun ilk yıllarında konuşma güçlüğü çektiğinden geç konuşmaya başlayan bir bilim insanıdır. Hayatında hiç hata yapmamış insan yeni bir şey denememiştir düşüncesini benimseyen bir bilim insanıdır. bin dokuz yüz yirmi bir yılında Nobel Fizik Ödülünü kazanacaktır. Profesör Doktor Aziz Sancar bin dokuz yüz kırk altı yılında Mardin'in Savur ilçesinde doğdu. Bilim insanında şu üç temel özellik bulunmalı: Bilgiye dayalı yaratıcılık, sıkı çalışmak ve başarısızlık karşısında asla pes etmemek. Aziz Sancar, D N A onarım mekanizmaları konusunda yaptığı çalışmalar nedeniyle iki bin on beş Nobel Kimya Ödülünü kazanan bir bilim insanıdır.
Alexander Graham Bell telefonu icat eden bilim insanı olarak bileceğiz. Ünitemizin son konu başlığı araştırma yapıyorum. Süreli yayınlar ile başlayalım. Şimdi süreli yayınlar neydi? Bilgi edinmek amacıyla kullandığımız ve belirli aralıklarla çıkan yayınlara süreli yayınlar diyoruz. Gazete gibi, dergi gibi. Peki süreli yayınlarda dikkat etmemiz gereken şey günlük, haftalık, aylık ya da yıllık şeklinde yayınlanabilir. Bir diğer alt başlığımız kaynakçaya yer vermek. Şimdi kaynakça nedir? Araştırdığımız bir konu hakkında araştırdığımız bilgiler hangi kitapta, ansiklopedide yer alıyorsa ya da internet haberinde ona yer vermemiz demektir. Şimdi bu durumda şuna dikkat edelim. Nasıl ki başkasına ait bir eşyayı izinsiz kullanamıyorsak, başkasına ait fikirleri de izinsiz kullanamayız. O nedenle buna dikkat edelim. Kaynakça hazırlarken beş adıma dikkat edeceğiz. bir. Kaynakçada kişinin, yazarın soyadı ve adına yer verilir. Dikkat! Adı soyadı demiyorum, soyadı adı diyorum. iki. Kitabın adına yer vereceğiz. üç. Kitabın basıldığı yere dikkat edeceğiz. Kitabın basım tarihine dikkat edeceğiz ve tabii ki yayın evine. Bir örnek veriyorum şu anda ekranda olduğu gibi. Kaynakçaya da yer vermemiz lazım. Emeğe saygı için ve bilimsel etik kuralları gereğince. Çok değerli beşinci sınıf öğrencilerim, dördüncü ünitenin Teknoloji ve Yaşam ünitesi ile karşınızdaydı. Bir sonraki ünitede görüşmek üzere.